Evliliklerinde 11 yılı geride bırakan ünlü oyuncu Beren Saat ile sevilen müzisyen Kenan Doğulu, yıl dönümlerini Bodrum'da gün batımı eşliğinde kutladı. Yaz tatilini Ege kıyılarında geçiren çift, özel anlarını sosyal medyada paylaştı. Gün batımında çekilen romantik kareler kısa sürede büyük ilgi gördü.
İkili ilişkilerini her zaman gözlerden uzak yaşamayı tercih etse de, özel günlerde yaptıkları duygusal paylaşımlarla hayranlarının kalbine dokunmayı sürdürüyor. 10 yılı aşkın birlikteliklerini sade ama anlamlı bir şekilde kutlayan çift, yıllar önce Los Angeles'ta attıkları imzanın bugün hala ilk günkü heyecanla sürdüğünü gösterdi.
Kenan Doğulu, eşine olan sevgisini "Seni çok seviyorum" sözleriyle ifade ederken, Beren Saat ise bu paylaşıma "Ben de seni çok seviyorum, mutlu 11. yıllar bebeğim" notuyla karşılık verdi. Güneşin yavaşça denize indiği o anlarda öpüşürken verdikleri poz, sosyal medyada adeta aşkın tanımı olarak yorumlandı.
Aşklarını her fırsatta zarafetle sergileyen Beren Saat ve Kenan Doğulu, bir kez daha birlikte büyüyen sevginin ve sadakatin simgesi haline geldi. Kanala abone ol, videoları beğenmeyi unutma.